Zerdeçal.
Turmeric root.
Zerdeçal Hint mutfağının süper kahraman baharatı.
Turmeric is the superhero spice of Indian cuisine.
Zerdeçal yemeklerinize muhteşem altın sarısı rengini katarken aynı zamanda pankreasınız için de harika sağlık faydaları sunar.
It gives your food that beautiful golden color and embodies some fantastic health benefits, especially for your pancreas.
Peki zerdeçalın gücünün sırrı nedir?
So, what power? Well, it's all thanks to a bioactive compound called curcumin.
Tüm sır kürkümin adı verilen biyoaktif bir bileşikte yatıyor. Kürkümin, pankreasınızı hasar ve iltihaptan koruyabilen eşsiz antienflamatuar özelliklere sahiptir.
Curcumin has unique anti-inflammatory properties which can help protect your pancreas from damage and inflammation.
Yapılan çalışmalar prediyabetiklerde kan şekeri seviyeleri ortalama değerlerden yüksek ancak diyabet olarak teşhis edilebilecek kadar yüksek olmayan durum, kürküminin iltihabı azaltarak ve insülin duyarlılığını arttırarak diyabet görülme sıklığını etkili bir şekilde azaltabileceğini göstermiştir.
Studies have also found that curcumin may effectively reduce the incidence of diabetes in those with prediabetes. Prediabetes occurs when blood sugar levels are higher than average, but not quite high enough to be diagnosed as diabetes. By decreasing inflammation and improving insulin sensitivity, curcumin may help prevent the further development of diabetes in those with prediabetes.
Bu sayede kürkümin, prediyabetiklerde diyabetin daha da ilerlemesini önlemeye yardımcı olabilir.
Research has also suggested that curcumin may potentially help treat pancreatic cancer.
Araştırmalar ayrıca kürküminin potansiyel olarak pankreas kanserinin tedavisinde de yardımcı olabileceğini düşündürmektedir.
Curcumin inhibits cell growth and induces apoptosis, or programmed cell death, in pancreatic cancer cells.
Kürkümin, pankreas kanser hücrelerinde hücre büyümesini engeller ve apoptozu yani programlanmış hücre ölümünü uyarır.
While more research is needed to understand curcumin's potential benefits for the pancreas fully, these initial findings are promising.
Kürküminin pankreas için potansiyel faydalarını tam olarak anlamak için daha fazla araştırmaya ihtiyaç olsa da bu ilk bulgular oldukça umut vericidir.
Try incorporating turmeric in marinades for chicken, fish, or tofu.
Zerdeçalı tavuk, balık veya tofu marinatlarına eklemeyi deneyebilirsiniz.
You can even have a turmeric latte or make golden milk.
Hatta zerdeçal latte ve altın süt bile yapabilirsiniz.